En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi altı Mart iki bin yirmi dört Salı, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Hem kanalımıza abone olup hem de yayınlarımızı beğenip paylaşmayı ihmal etmeyelim. Çünkü gündemin öne çıkan gelişmelerini daha çok insana sizin bu desteklerinizle ulaştırabiliriz. Bunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Geçelim gündemin sıcak başlıklarına. Evet, maalesef bugün üzücü bir gelişmeyle başlayacağız. Dün de paylaşmıştık, Solingen'deki yangında hayatını kaybedenlerin kimlikleri belli oldu. Bir Türk aile adeta yok oldu. Detayları birazdan sizlerle paylaşmış olacağız. Diğer bir gelişme ise çifte vatandaşlıkla ilgili. Almanya'da milyonlarca Türk'ün yıllardır beklediği çifte vatandaşlıkta nihayet mutlu sona ulaşıldı. Çifte vatandaşlık geliyor çünkü yasa Cumhurbaşkanı tarafından da artık onaylanıp resmi gazetede yayımlandı. Detayları paylaşacağız birazdan. Yine tabii vatandaşlıkla ilgili yeni bir gelişme. İçişleri Bakanı açıkladı. Vatandaşlık testindeki sorular değişiyor. Sorulara İsrail'le ilgili bazı maddeler eklenecek. Bu konuya da değineceğiz. Diğer bir gelişme ise korona döneminde yaşanan skandallarla ilgili. Almanya'da yeni bir skandal patladı bu konuda. Korona döneminde hükümetin attığı adımlarla ilgili birçok aslında usulsüzlük olduğu yönünde iddialar var. Bunun detaylarını da birazdan sizlerle paylaşmış olacağız. Bugün sizlerle paylaşacağımız diğer bir nokta ise tereyağı ile ilgili. Geçtiğimiz günlerde bir haber yayınladık. Maalesef Almanya'da tereyağlarla ilgili endişelendiren bir gelişme ortaya çıkmıştı. Bunu da sizlerle paylaştık. Tabii çokça soru aldık. Hangi tereyağlarını yememiz gerekir? O tereyağı markaların isimleri ne diye işte o isimleri bugün detaylıca sizlerle paylaşacağız. O da yine haber bültenimizde olacak. Tabii başka gelişmeler de var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Bugün üzücü bir gelişmeyle başlıyoruz yayınımıza. yirmi dokuz yıl önce beş Türk vatandaşının ırkçı kundaklama kurbanı olduğu Solingen yine yeni bir yangın faciasıyla sarsıldı. Solingen şehrindeki bir evde çıkan yangında Bulgaristan Türk'ü oldukları öğrenilen genç bir çift, birisi bebek, iki çocuğuyla birlikte maalesef yanarak feci şekilde can verdi. Olayla ilgili detaylar da ortaya çıkarken yangında binanın merdivenlerinin tutuştuğu öğrenildi. Olaydan geriye büyük bir dram kalırken Türkiye'nin Düsseldorf Başkonsolosluğu'ndan da açıklama geldi. Konsolosluğun sosyal medya hesabından yapılan açıklamada soydaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yangının mahiyetinin bir an evvel soruşturularak açıklığa kavuşturulmasını önemle temenni ediyoruz ifadeleri kullanıldı.
Almanya'nın Solingen şehrindeki bir evde çıkan yangında bir aile yok oldu. altı saat süren çalışmalar sonucu söndürülen yangında Bulgaristan Türk'ü oldukları öğrenilen anne babayla iki çocuğu hayatını kaybetti. dokuzu ağır olmak üzere toplamda yirmi bir kişi de yaralandı. Olay sonrası evin önünde toplanan ailenin yakın akrabaları büyük bir üzüntüyle olanları izledi. Çıkan yangında kuzenini, kuzeninin kocasını ve çocuklarını kaybettiğini üzülerek anlatan Ivaylo isimli bir kişi de Bulgaristan'daki akrabalarımız da dört gözle haberlerini bekliyor fakat bunu onlara söyleyemem. Kızın, torunun hepsi öldü diyemem dedi. Solingen Belediye Başkanı Tim Kurzbach yaşanan acı olayla ilgili yaptığı açıklamada bu gece şehrimizin üzerine korkunç bir trajedi çöktü. Yangında hayatını kaybedenlerin ve yakınlarının yanındayım. Yaralananlara acil şifalar diliyorum dedi. Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu da yaşanan olayla ilgili yaptığı paylaşımda, Solingen'de yaşadıkları apartmanda dün sabaha karşı çıkan yangında hayatını kaybeden Bulgaristan Türk'ü soydaşlarımıza Allah'tan rahmet, acılı yakınlarına başsağlığı, yaralılara ise acil şifalar diliyoruz ifadeleri kullanıldı. Türkiye'nin Düsseldorf Başkonsolosluğu söz konusu yangının mahiyetinin bir an evvel soruşturularak açıklığa kavuşturulması çağrısında bulundu.
Evet, maalesef bizi de derinden üzen bir gelişme. Genç bir çift yangında hayatını kaybetti. Tabii Düsseldorf Başkonsolosluğu'nun yaptığı çağrı da önemli. Polisin başlattığı bir soruşturma var. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor. Tabii ki e, yangının çıktığı şehir Solingen olunca geçmişteki o üzücü anlarda yine canlandı hepimizin gözünde. Maalesef beş Türk vatandaşı Solingen'de hayatını kaybetmişti ırkçı bir kundaklamada. E, şimdi yine bir yangın faciası meydana geldi Solingen'de. Umarız tabii ki yangının çıkış nedeni bir an önce polis tarafından aydınlığa kavuşturulur. E, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. E, tabii geride kalanlara da sabır diliyoruz. Geçelim sıradaki gelişmeye. Yine önemli bir gelişme var. Yıllardır Avrupa'da yaşayan, Almanya'da yaşayan milyonlarca Türk'ün merakla beklediği bir gelişmeydi. Almanya'da milyonlarca Türk vatandaşının merakla beklediği ve çifte vatandaşlık hakkını da getiren yeni vatandaşlık yasasında nihayet mutlu sona ulaşıldı. Yasa Cumhurbaşkanı Steinmeier tarafından onaylanarak resmi gazetede yayımlandı. Yeni yasa resmi gazetede yayımlanmasından üç ay sonra yürürlüğe girecek. Yani yirmi yedi Haziran'dan itibaren artık Türk vatandaşları bu hakkından vazgeçmeden Türk pasaportunu taşırken de Alman vatandaşı olabilecek.
Almanya'da çifte vatandaşlığı mümkün kılan vatandaşlık yasası değişikliği kesinleşti. Yasa, Federal Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier tarafından imzalanarak resmi gazetede yayımlandı. Böylece yasa, resmi gazetede yayımlandığı tarihten üç ay sonraya denk gelen yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yürürlüğe girmiş olacak. yirmi yedi Haziran'dan itibaren Alman vatandaşlığı alacak olan göçmenlerin eski vatandaşlıklarını bırakması gerekmiyor. Yasa en çok Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından merakla bekleniyordu. Yeni yasaya göre daha önce izinle Türk vatandaşlığından çıkan ancak sadece Alman vatandaşı olan Türkler de yeniden Türk vatandaşı olabilecek. Bu durumda Alman vatandaşlığının kaybı söz konusu olmayacak. Alman vatandaşlığına geçmek için istenen yasal ikamet süresi sekiz yıldan beş yıla indirildi. Alman vatandaşlığına geçmek isteyen kişinin ülkedeki yaşam şartlarına uyum sağlama konusunda okul veya mesleki başarısının bulunması, gönüllü çalışmalar yapması veya dil öğrenmek gibi özel çaba sarf etmesi gibi durumlar da bu süre üç yıla düşürülecek.
Ausbilden. Die Kandidaten kommen aus Drittstaaten.
Evet, yıllardır karşı karşıya kaldığımız soruların başında çifte vatandaşlık yasası geliyordu bizim de Almanya'da gazetecilik yapan insanlar olarak. Nihayet bu mutlu, güzel gelişmeyi de sizlerle paylaşma imkanı bulduk. Evet, yasa nihayet yürürlüğe girdi. yirmi yedi Haziran'dan itibaren Almanya'da yaşayan Alman vatandaşları, Türkiye kökenliler tabii ki, Türk vatandaşlığı almak için artık başvurabilecek, Türk vatandaşlığından vazgeçmeden. Yine daha önce Alman vatandaşlığına geçenler de yeniden Türk vatandaşlığına başvurabilecek. İki pasaportu da aynı anda taşıyabilecek bu insanlar. Tabii ki çok güzel bir gelişme. Almanya'da yaşayan milyonlarca Türkiye kökenli için de adeta bir müjde niteliğinde bir gelişme. Bunu da sizlerle paylaşma imkanı bulmuş olduk. Tabii çifte vatandaşlığı paylaştık. Vatandaşlık yasası ile ilgili yeni bir gelişme de var. Şimdi ona değineceğiz. Almanya'da vatandaşlığa geçiş kolaylaştırılırken vatandaşlık testi ise yenileniyor. İçişleri Bakanı Nancy Faeser vatandaşlık testine İsrail'in varlık hakkı ve Almanya'daki Yahudi yaşamı ile ilgili soruların ekleneceğini duyurdu.
Vatandaşlığa geçişleri kolaylaştıran Almanya, vatandaş olmak isteyenlere sorulacak soruları da değiştiriyor. İçişleri Bakanı Nancy Faeser, vatandaşlık testine Holocaust, İsrail'in varlık hakkı ve Almanya'daki Yahudi yaşamı hakkında soruların ekleneceğini duyurdu. Buna göre Alman vatandaşlığına geçmek isteyenlere sorulacak yeni sorular arasında Yahudi ibadethanelerinin adı, İsrail Devleti'nin ne zaman kurulduğu ve Almanya'nın İsrail için özel bir sorumluluk hissetmesinin sebepleri yer alıyor. Ayrıca Almanya'da Holocaust'u inkar etmenin cezasının ne olduğu da yine bu sorular arasında. Alman vatandaşı olmak isteyenlerin bunları bilmesi ve Almanya'nın bu konudaki duruşunu benimsemesi gerektiğini vurgulayan Faeser, bu nedenle vatandaşlık testinde değişiklik yapılacağını belirtti.
Leider gibt es in diesem Jahr nicht wieder ändern können, denn es ist eine wunderbare
Değişiklik için bir yönetmeliğin de kısa süre içinde güncelleneceği gelen bilgiler arasında. Vatandaşlık testi şu anda otuz üç sorudan oluşuyor ve her soru için dört olası cevaptan doğru olanını seçmek gerekiyor. En az on yedi soruya doğru cevap verenler testi geçmiş sayılıyor.
Almanya'da malum milyonlarca Türkiye kökenli vatandaşımız yaşıyor. Tabii izleyicilerimiz arasında da açıkçası merak ediyorum. Türk vatandaşı olup bu karar sonrası Alman vatandaşlığına geçmek isteyenler ya da Alman vatandaşı olup Türk vatandaşlığına geçmek isteyenler var mı? Bu yasa hakkında, bu değişiklik hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıkçası görüşünüzü merak ediyorum. Paylaşırsanız bizimle biz de onu öğrenmiş oluruz. Şimdi geçelim Almanya'daki sıradaki habere, bir skandalla ilgili. Almanya'da korona döneminde uygulanan kurallarda büyük skandallar olduğu iddia edildi. Süreci yöneten kurum olan Robert Koch Enstitüsü tarafından hazırlanan protokoller bir web sitesinde paylaşıldı. Paylaşılan belgelere göre pandemi döneminde bilimsel değil siyasal kararlar alındı. Vaka sayıları bilinçli olarak şişirildi. Maskede hata yapıldı. Okullar gerek olmadığı halde kapatıldı.
Almanya'da korona döneminde alınan kararlarla ilgili büyük bir skandal ortaya çıktı. Ülkede korona pandemisi döneminde süreci yöneten kurum olarak Robert Koch Enstitüsü tarafından hazırlanan protokoller tartışmaya açıldı. Multipolar isimli online haber portalı iki bin yirmi yılı Ocak ayıyla iki bin yirmi bir yılı Mart ayları arasındaki Robert Koch Enstitüsü korona protokollerinde Robert Koch Enstitüsü tarafından orta derece değerlendirilen risk seviyesinin hükümet tarafından verilen talimatla yüksek olarak ilan edildiğini iddia etti. Robert Koch Enstitüsü'nün risk seviyesini yüksek olarak ilan etmesinin müteakiben Almanya'da karantina önlemlerinin alındığını öne sürdü. Haberde ayrıca Robert Koch Enstitüsü tarafından koronavirüsün okullardan yayılma ihtimali olmadığına ancak hükümetin okulları buna rağmen kapatma yoluna gittiği de ileri sürüldü. Multipolar Haber Portalı, F F P iki maskelerinin de iş yerleri haricinde kullanımının koronavirüsünün yayılmasını önlemede etkili olmadığı yönünde Robert Koch Enstitüsü tarafından protokole kayıt düşülmesine rağmen maskelerin kullanımının istendiği bildirildi.
Kira fiyatları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Onu sormuştuk. Yine ondan önceki günde bilet fiyatları ile ilgili sorumuz vardı. O konuyu gündeme getirmiştik. Hem konut fiyatları ile ilgili hem de uçak bileti fiyatları ile ilgili birçok izleyicimiz yorumunu bizimle paylaşmış, düşüncesini bizimle paylaşmış.
Şöyle birkaç tanesine bakalım. E, soyadı Yıldırım olan bir izleyicimiz demiş ki konut fiyatları hiç düşmedi, faizler çok yüksek, kiralar da çok yüksek, buna bir çözüm bulunmalı ifadelerini kullanmış. Açıkçası e, konut fiyatları ne kadar düşüyor desek de en azından Almanya'da İstatistik Ofisi'nin verileri bu yönde olsa da izleyicimizin e, sahadaki insanların düşüncelerini biz çok daha önemsiyoruz. Sıla Ünlü isimli izleyicimiz konut fiyatları satın almak da kiralamak da uçuk fiyatlarda, kiralar çok uçuk ifadelerini kullanmış. E, tabii bunu e, biz de çevremizden gözlemleyebiliyoruz. Maalesef e, kira fiyatları arttı. Buna paralel olarak kiralık ev bulmak da Almanya'da büyük bir sorun. Tabii bazı şehirlerde imkansız. Mesela Münih'te kiralık ev aradığınız zaman bulmanız neredeyse imkansız. Yine e, işte şu an bizim e, yaşadığımız şehir Köln'de de giderek bir problem haline geliyor bu sorun. İzleyicimiz de bunu doğrulamış. Bununla paralel olarak bilet fiyatlarını gündeme getiren izleyicilerimiz de var. Mesela bir izleyicimiz demiş ki Suzan Hanım, lütfen uçak biletleri fiyatlarını gündeme getirin. Maksat tatil yapmak değil, ailemizi görmek. Bu konuyu da gerçekten çok önemsiyorum. Avrupa'da yaşayıp da uçak biletlerinden dolayı Türkiye'deki yakınlarını göremeyen insanlar var. Bu da yorumlarda ortaya çıkıyor. E, maalesef uçak bilet fiyatları izin sezonunda Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının en büyük problemlerinden biri olmaya devam ediyor. Yine başka bir izleyicimiz yine uçak bilet fiyatlarından dert yanmış. E, uçak bilet fiyatları çok yüksek demiş. Genel itibariyle hem uçak fiyatlarının çok yüksek olduğundan birçok izleyicimiz dert yanıyor. Bugün bu izleyicilerimizin yorumlarını paylaşmış olalım. Dediğim gibi her gün sizden gelen e, yorumları okumaya çalışıyoruz. Siz de o konuyla ilgili ya da o günkü haberlerimizdeki düşüncelerinizle ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarda onu sizlerle e, paylaşıyorum. Şimdi geçelim sıradaki haberimize. Az önce de belirttim. E, tereyağlarla ilgili geçtiğimiz günlerde bir haber yaptık. E, on binlerce yorum geldi. Milyonlarca vatandaş izledi haberimizi ve en çok sorulan sorulardan biri markalarla ilgiliydi. Almanya'da geçen hafta Camia T V'de yayınlanan tereyağı skandalı büyük ilgi çekti. Her gün mutfağımızın vazgeçilmez ürünlerinden biri olan tereyağında tespit edilen madeni yağ skandalı vatandaşların tepkisini çekti. Haklı olarak da üstelik kaliteli bilinen birçok markada, üstelik kaliteli olarak bilinen birçok marka testi geçmeyi başaramadı. Milyonlar, milyonlarca kişi tarafından takip edilen haberlerimizde on binlerce soruya muhatap olduk. Tereyağı testini geçen ve geçemeyen firmaların isimlerini istediniz. Bugün sizinle o tereyağlarının listesini paylaşıyoruz. İşte kaliteli zannettiğimiz ancak kalitesiz çıkan o markalar.
Almanya'da Camia T V'de yayınlanan Ökotest adlı derginin yaptığı tereyağı testi büyük tartışma konusu oldu. Teste göre yirmi tereyağından sadece üçü testi geçti. Testi geçen tereyağlardan sadece birisi iyi değerlendirmesi alırken bu tereyağının Glisana tereyağı markası olduğu açıklandı. Ayrıca çeşitli internet sayfalarının online alışverişlerinden de yine söz konusu tereyağını temin etmek mümkün. Testi geçen diğer tereyağlarından birisi tatmin edici değerlendirmesi alan Andechser Natura, diğeri ise yeterli olarak değerlendirilen K-Classic markası oldu. Yapılan testlerde testi geçemeyen tereyağları arasında özellikle ot ve samanla beslenen hayvanların yağlarında daha fazla olan omega üç yağ asitlerinin çok az olduğuna dikkat çekildi. Test sonuçlarında pek çok bilinen markada yüksek derecede madeni yağ izleri bulundu. Kerrygold, Landliebe ve Weihenstephan gibi meşhur markalar da testte iyi not alamadı. Bu markalarda da omega üç eksikliği ve madeni yağ izlerine rastlandı. Madeni yağ izlerinin bir yandan makinelerdeki yağlama yağlarından kaynaklanmış olabileceği belirtilirken, diğer yandan tereyağlarının alüminyum folyo ambalajlarından kaynaklanmış olabileceği belirtiliyor. Test edilen yirmi marka ve sonuçları şu şekilde.
Evet, geçtiğimiz haftadan beri bize yüzlerce bu konudaki soru geldi. On binlerce yorum vardı. Hangi markalar testi geçti, hangisi geçemedi? Biz de bu markaları araştırıp teker teker hepsini az önce ekranlarda sizlerle de paylaşmış olduk. Siz de o ekranlardan o markalara kendiniz de bakabilirsiniz. Aksaraylı olduğunu belirten Recep Selek isimli bir izleyicimiz demiş ki en güzel tereyağı bizim köyün tereyağı ifadelerini kullanmış. Evet, tabii ki sizin köyün tereyağı. En güzel tereyağı belki köyden gelen tereyağı, ancak Sıla yoluyla ilgili haberler yaptığımızda e, takip edebilmişsinizdir. Tereyağla Türkiye'den buraya gelmek maalesef gümrükte yeni cezalar yemek anlamına gelebilir. Bu izleyicimize de aman köyünüzden tereyağı getirirken e, gümrüklerde dikkatli olun uyarısı yapalım. Çünkü maalesef gümrüklerde her gün ceza yiyen vatandaşların haberini sizlerle paylaşmak durumunda kalıyoruz. Geçelim sıradaki haberimize. Geçtiğimiz aylarda üniversite olma lisansını alan Uluslararası Amsterdam Üniversitesi'nde akreditasyon kutlaması ve iftar programı düzenlendi. Üniversite rektörü Camia T V'ye konuştu. Avrupa'nın diğer bölgelerinde de üniversitelerin şubesini kurmak için gayret edeceklerini söyledi.
Avrupa'nın dört bir yanında Ramazan ayı münasebetiyle Müslümanların düzenlediği toplu iftar programları tüm hızıyla devam ediyor. Son olarak Hollanda'da Uluslararası Amsterdam Üniversitesi tarafından düzenlenen iftar programı büyük ilgi gördü. Ayrıca Uluslararası Amsterdam Üniversitesi'nin akreditasyonu da kutlandı. Programla ilgili Uluslararası Amsterdam Üniversitesi Rektörü Doktor Bahattin Budak Camia T V'ye konuştu.
Bu kutlama bizim için önemlidir. Çünkü Hollanda'da, daha doğrusu Avrupa'da teşkilatımızın desteklediği bir eğitim kurumu, üniversitenin akredite olması bizim için önemlidir. Bu çalışmalarımızı inşallah devam ettireceğiz. Şu anda teoloji bölümüyle başladık. Eğitim fakültesiyle devam ettireceğiz. Sosyal Bilimler Fakültesiyle genişleteceğiz ve önümüze bakacağız. Avrupa'nın diğer bölgelerinde de inşallah bu üniversitemizin şubesini kurmak için gayret edeceğiz.
Programa Türkiye Cumhuriyeti Amsterdam Başkonsolosu Mahmut Burak Ersoy, İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısı ve üniversite yönetiminden de görevli olan Doktor Abdülhalim İnam ve Utrecht Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cook Bakker da katıldı.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın inşallah aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.